Oğlum sen neye bakıyorsun? Ha? Ne var bende, neye bakıyorsun sen?
Lan ben seni...
Ya bir, bir, bir durun ya. Bir bakışmayın, bir rahat durun. Zaten canımız burnumuzda.
Sabır Yusuf. Sabır oğlum, sabır, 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 sabır.
Kardeş. Sen ne konuşuyorsun ya hala kendi kendine ha?
Sabır çekiyorum birader. Sabır. Asıl sen ne yapıyorsun burada? Ha? Belanı mı arıyorsun sen?
Belamı arıyorum lan. Sen mi vereceksin benim belamı? Hadi.
Ben vereceğim sana belanı.
Gel o zaman.
Canım. Gönlüm nasıl, durumu nasıl?
Bir süredir gözlemliyoruz. Tüm fonksiyonları normal görünüyor. Birazdan odaya alırız.
Çok şükür.
Tüm gece müşahede altında tutulması gerekiyor. Bu gece buradasınız.
Olsun. Olsun, gönlüm iyi olsun da.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Şükürler olsun ya Rabbim, kardeşime bağışladın bize.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.